Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tokenize borsasının kırk beş dolar değerinde etkinliğinden bahsedeceğim. Etkinliğimiz üç Ekim Türkiye saatiyle öğlen üçte başladı ve yirmi bir Ekim'de son bulacak. Toplam elli bin T K X'lik ödül havuzu mevcut ve ödül havuzu sınırlı olduğu için hızlı olmanızda fayda var arkadaşlar. Etkinliğe katılım için herhangi yatırım vesaire şartı yok. Tek yapmanız gereken açıklama kısmındaki link üzerinden kayıt oluyorsunuz. Ardından kimlik doğrulama işlemini tamamlıyorsunuz. Bunları yaptığınız takdirde beş T K X ödüle hak kazanmış olacaksınız. Bunun da şu anki güncel değeri kırk beş dolar civarında. Tabi ödüller yattığı zaman bu değişkenlik gösterebilir. İkinci etkinlik de mevcut arkadaşlar. Açıklama kısmında bu sayfanın da linkini bırakacağım. Dileyen arkadaşlar bunları da inceleyebilirler. Şartlar ve koşullara gelirsek gördüğünüz üzere burada da belirtmişler. Etkinlik tarihi içinde kayıt olan ve kimlik doğrulamasını tamamlayanlar ödüle hak kazanmış olacaklar. Ve ödüller de Ekim'in sonuna kadar dağıtılacakmış. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman bu şekilde sayfa çıkacak. Buradaki bilgileri doldurarak üye oluyorsunuz. Ardından Jumio'yu seçerek kimlik doğrulama işlemlerini tamamlıyorsunuz. Kimliğinizin önünü, arkasını ve yüzünüzü okutuyorsunuz arkadaşlar. Ve ardından ikametgah belgesini yüklemeniz gerekecek. Orada sizden adresi isteyecek. İkametgah belgesini yükleyebilirsiniz. Şu şekilde sizlere göstereyim. Ben de gönderdim. Şu an kimlik doğrulanmasını bekliyorum. Sizde de bu şekilde gözükmesi gerekecek arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Takıldığınız yerde yine açıklama kısmına Telegram kanalımın linkini bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize bol kazançlar dilerim.